Sağlığımızla beraber ekonomik ve buna bağlı toplumsal sorunların derinleştiği bu dönemde yerel yönetimlerin gelirleri de önemli oranda düşmesine rağmen bugün tek seferde 304 otobüs almak olağanüstü bir başarı oldu. Ülke genelinde bu yıl tek kalemde gerçekleşen en büyük otobüs ihalesine imza attık. Bu aynı zamanda ESHOT tarihinde tek seferde yapılan en büyük otobüs alımıdır. Bu avantajlı alımla şehrimize kazanç sağladığımız için çok gururluyum.